Herkese merhaba arkadaşlar, Excel yedi yüz elli bir eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bu eğitim videosunda Power B I'da tablolarda, pivot tablolarda, aynı zamanda grafiklerde nasıl koşullu biçimlendirme özelliğini kullanabileceğinizi öğreteceğim. Koşullu biçimlendirme özelliği derken mesela bu grafikte belli değerlerin arasını kırmızı, belli değerlerden düşük olanları sarı, belli bir değerin yukarısındakileri de yeşile boyatıyoruz. Burada da işte çarpı, tik, simgesel bir koşullu biçimlendirme var. Bar ekleyebiliyoruz. Örnek birde de bu pivot tabloda da yine belli değerler arası turuncu, belli değerler arası pembe, belli değerler arası da sarı olsun gibi bir kural var. Bu kuralları Power B I üzerinde nasıl oluşturabileceğimizi öğreteceğimiz bir video olacak. Dilerseniz hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci örneğimizden başlayalım. Bu örnekte bir pivot tablomuz var. Pivot tablonun içerisindeki verileri koşullu biçimlendirme ile renklendireceğiz. Şimdi buradaki pivot tablomu sileyim. Pivot tablo eklemek için Power B I'de sağ tarafta buradaki matrix diye bir öğe var. Obje var daha doğrusu. Bu objeyi buraya tıkladığımız zaman getirebiliyoruz. Şöyle büyükçene koyabiliriz. Arkadaşlar tablomu da birçok dersimde kullandığım bir tablo. Personeller tablosu. İçerisinde personeller, personellerin maaşları var. İşe giriş tarihi, ayrılma tarihi gibi tarihler var. Yemek kartı alıyor mu, almıyor mu? Personelin maaşı, personelin doğum tarihi, hangi şehirde yaşadığı, personelin ünvanı gibi bilgiler var. Böyle basit bir tablo üzerinden gösterim yapacağım. Tekrar rapor görünümüne geçtiğim zaman pivot tablo üstünde arkadaşlar aslında aynı Excel gibi satır ve sütunları belirlemem gerekiyor. Personeller tablomdaki alanları açtığım zaman sol tarafta birimleri isterseniz şey yapalım satırlarda. O yüzden satırlara bırakıyorum bunları. Yukarısında da şehirler olsun. Burada iki tane size kategorik bilgi lazım. Yani hem solda hem sağ tarafta sütunlarda ve satırlarda kategorik bilgiler lazım. Şurayı biraz yakınlaştırayım. Kontrol farenizin yuvarlağını kullanarak Power B I sayfasına yakınlaştırabilirsiniz. Araya da arkadaşlar measure'lar, yani bir hesap, bir ölçü atmamız gerekiyor. Aynı aslında Excel'deki gibi. Ben maaşların toplamı diye bir şey var. Bakın burada sütun, sütunum var. Sütunu buraya values kısmına getirdiğim zaman maaşların toplamını görebildiğim bir rapor ortaya çıkıyor. Yani Bilgi Teknoloji Departmanı Ankara'daki toplam maaşı altmış bin liraymış. Pazarlama Departmanı'nın Antalya'daki toplam maaşı yirmi bir bin liraymış gibi bir rapor var. Şimdi buna koşullu biçimlendirme kuralı atamak için ortadaki sekmeye geleceğim ve burada biraz aşağılarda, isterseniz burada şeyi de göstereyim. Pivot tablo özelinde Layout and Style Presets var. Presetler var. Siz bu presetleri kullanarak farklı hale sokabiliyorsunuz pivot tabloyu. Şu şekilde istediğiniz şeyi, preseti uygulayabiliyorsunuz. İsterseniz tamamen kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz ama biraz vakit alıyor.
O yüzden ben burada mesela minimali tercih ediyorum. Minimal güzel görünüyor. Siz bu minimal görünümde mesela kenarlık atamak isterseniz grid'e gidip işte burada horizontal, vertical lines mesela kapalı. Yani dikey çubuklar kapalı. Şunu açtığınız zaman onları da size ekler. Peki koşullu biçimlendirme kuralını nasıl tanımlayacağız? Aşağılarda arkadaşlar Cell Elements adında bir sekmemiz var. Daha doğrusu bir alt menümüz var. Burada her bir bu tabloda kullanılan sütunla ilgili kural yazabiliyorsunuz. Bu tabloda hangi sütunlar kullanıldı? Şurayı açtığınızda görebiliyorsunuz. Buraya sadece measure'lar geliyor. Pardon. Tüm sütunlar gelmiyor. Bu tablo objesinde daha farklı olacak olduğunu göreceğiz. Tüm sütunlar buraya gelecek. Pivot tablo objesinde sadece measure yani ölçümüz geliyormuş. Burada arkadaşlar arka plan rengi, fontun rengi, data bars yine ekleyebiliyorsunuz. İkonlar ekleyebiliyorsunuz. Bunun gibi farklı koşullu biçimlendirme kuralları tanımlayabiliyorsunuz. En tanıdık gelen bize arka plan rengini renklendirmek olduğu için bu kuralımı açacağım. Açar açmaz bir renklendirme atıyor. Bu renklendirme minimum ve maksimum değerleri dikkate alarak bir gradyan geçişli bir renk ataması yapmak. Bu kuralı değiştirebiliyoruz. Burada F X düğmesi var. F X düğmesine tıklayarak şu anki kuralı görüyorsunuz. Lowest value, highest value, yani minimum ve maksimum değerleri dikkate alarak minimumları bu renge boyuyor, maksimumları da bu renge olacak şekilde bir gradyan geçişli bir kural var burada. Şimdi bu style'ı, stili gradient değil de rules yaptığımız zaman, kural yaptığımız zaman karşımıza işte o şeyi tanımlayacağımız bir ekran çıkıyor. İşte şununla şunun arasındaysa şu renk olsun, şununla şunun arasındaysa şu renk olsun diyebileceğimiz ekran çıkıyor. Burada arkadaşlar minimum değeri buraya sıfırla, şu değerlerimize bakalım, onlara uygun bir şey atalım. Mesela sıfırla yirmi beş bin arasındaysa o zaman diyorum ki şu şekilde bir sarıya boyasın. New rule diyerek buradan yeni bir satır açabiliyorum. Daha sonra burada yirmi beş bin lira, yirmi beş bin lira ile efendime söyleyeyim yetmiş beş bin lira arasındaysa o zaman şöyle turuncu olsun. New rule diyorum. Burada yetmiş beş bin lirayla yüz elli bin lira arasındaysa o zaman şöyle kırmızı diyelim. New rule diyelim. E, geri kalanları yani yüz elli binden fazla olanları şöyle yapacağız. yüz elli bin ve üstü. Buraya arkadaşlar siliyoruz. Sıfırı sildiğimiz zaman maksimum diye bir şey kendisi yazıyor. Onu algılıyor ve yüz elli bin lira ve üzerini aslında şu renge boyayacağız diyeceğiz. Hangi renge boyayalım? Burada şöyle bir yeşil renk seçelim. Şöyle. Evet. Kurallarımızı oluşturduk ama bir sorun var. Burada bakın bir hata veriyor bize. Please check the logic of this rule. Yani bu kuralın mantığını bir incele diyor. Burada arkadaşlar sıkıntımız şu. Burada percent yazıyor gördüğünüz gibi. Yani yüzdelik. Ama ben yüzdelikle işlem yapma yapmadım. Numarayla işlem yaptığım için, yani numerik değerlerle işlem yaptığım için, kuralımı tanımladığım için buraları number'a çevirmemiz gerekiyor. OK dediğim zaman arkadaşlar istediğim koşullu biçimlendirme yapısını burada elde edebiliyorum. Bir tane yeşilimiz varmış sadece. Mesela göze hemen çarpıyor. Yönetim ekibi, Ankara'daki yönetim ekibi şey yapıyormuş gibi arkadaşlar burada koşullu biçimlendirme kuralını kullanabiliyoruz. Şimdi ben buradan tabi mesela şehirleri iptal etsem yine aynı kuralım geçerli olacak. Kuralım biraz daha tabi aralığı arttığı için hepsi yeşil oldu bu sefer. Kontrol Z'ye tıklayarak ben yine şehirlerimi buraya getiriyorum. Peki bu örneğimiz bu şekildeydi. Pivot tabloda koşullu biçimlendirme kuralını bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi gelin tabloda nasıl bir kullanım var bunu öğrenelim. Evet, şimdi bir tane tablomuz var arkadaşlar. Bunu silelim. Baştan yapalım. Tablo objemiz de burada. Table hemen matrix'in yanında. Hatta şunu şöyle delete düğmesine tıklayarak sildikten sonra mesela herhangi bir sütun şuraya attığınız zaman zaten tablo öğesine atıyor. İşte durum, isim, soyisim olsun, maaşlar olsun, birimler olsun. Ama maaş arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Sum'ını istemiyorum. Sağ tıklayıp don't summarize diyeceğim. Buradaki fark şu. Biri toplamları getiriyor, biri satır satır açıyor. Yani top toplatmadan getiriyor. Sicil numara olsun örneğin. Yine burada da sum var. Bunu don't summarize diyelim ya da sicil numarasının belki şeyini bile değiştirebiliriz. Formatını text yapabiliriz. Şuradan data type'ını text yapabiliriz. Evet. Sicil numarasını şöyle başa getirelim. İsim soy isim sonra gelsin. Durum, maaş ve birim. Maaşı da en sona alacağım. Başka ne gelsin? Mesela şehir bilgisi de gelsin. Araya sokalım şöyle. Diyelim ki böyle bir tablomuz var. Şimdi ben bunun stilini de oynayacağım. Yine ortadaki sekmeye gelerek presetlerden daha minimalist bir şey ortaya koyacağım. Yine ben grid, grid'den horizontal değil de vertical grid lines'ı şöyle açacağım. Evet, tam bir şeyimiz var şu anda. Tablomuz var. Şu dış kenarlıkta isterseniz border koyabiliriz. Top, bottom, left, right dersek, bunu da biraz gri bir şey yaparsak şöyle minimal bir tablo elde ediyoruz. Peki şu grid'i de kapatalım. Buraya koşullu biçimlendirmeyi nasıl uyguluyoruz? Yine arkadaşlar aşağılarda bir yerlerde, en aşağılarda Cell Elements adında bir menü var. Buraya tıkladığınız zaman bakın tüm bu sefer sütunlar geliyor. Tüm sütunlara siz koşullu biçimlendirme uygulayabiliyorsunuz. Mesela şehir sütununa bir koşullu biçimlendirme uygulayalım. Şehir sütununda işte İzmir'e eşit olan veya İstanbul'a eşit olan şehirleri boyamak istiyorsunuz. Background color diyebiliriz. Burada ya da background color demeyelim de font color diyelim. Bu sefer yazı tipinin rengini boyayalım. Burada bakın rules seçili, gradient seçili değil. Zaten textlerde öyle bir şey yok. Hangi sütunu baz alarak bir kural yazmak istediğimizi buraya şehir olarak belirttik. Burada arkadaşlar is, contains yani içeren, şununla başlayan, bununla başlamayan, is not, bu olmayan, is blank yani boş olanlar gibi farklı kurallar, text, metinsel kurallar tanımlayabiliyorsunuz. Buraya da metninizi giriyorsunuz. Buraya İstanbul yazalım. İstanbul yazanların yazı rengini kırmızı yapsın. Tamam düğmesine tıkladığım zaman İstanbul içinde İstanbul geçenleri arkadaşlar kırmızı yapabiliyoruz. Şimdi maaş tarafını şuradan maaşı seçelim. Maaşı arkadaşlar farklı bir şey yapacağız. Data bars diye bir kural var bakın. Data bars'ı açtığım zaman arkaya minimum ve maksimum değerleri yine dikkate alarak bir bar atıyor. Excel'de bunun aynısı var. Koşullu biçimlendirmede yine. Şimdi F X düğmesine tıklayarak bunu biraz kişiselleştirelim. Burada negatif değerler için hangi renk olsun?
Eksen hangi renk olsun ve burada da pozitif değerler için hangi renk olsun diye bir ayar var. Burayı aç açıyorum arkadaşlar. Burayı ben şöyle yine açık gri yapacağım. Çünkü koyu renkler şeyi kapatıyor. Yani değerin kendisini kapatıyor. Burada eğer bir sizin şeyiniz varsa, mesela sıfır ile yüz arasında bir oranınız var diyelim ki. yüz işte full bar olsun. Bütün bar tamamen kaplasın hücreyi. İşte yüzde elli de tam yüzde ellisini kaplasın gibi bir şeyiniz varsa buraya o zaman custom deyip arkadaşlar enter value deyip value'yu girebiliyorsunuz. Yani ben buraya sıfır dersiniz. Highest value da buraya da bir dersiniz. O zaman o yüzdelikler mesela yüzde elli olduğunda tam ortada kalır şey. Burada şey yapabiliriz ama öyle bir örneğim şu anda yok. Ben lowest value ve highest value diyerek en düşük değer ve en büyük değere dikkate alarak bir bar atamasını ona göre yapacağım. Show bar only diye bir seçenek var. Buna tıkladığımız zaman değerler gözükmüyor. Şöyle göstermiş olalım. Şuradaki değerler gözükmemiş oluyor. Deneyelim. OK dediğimiz zaman sadece barlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Bir daha dediğimiz zaman show bar only pasif hale getirdiğimiz zaman da değerler de karşımıza geliyorlar. Peki aynı sütuna bir de ikonları atayalım. İkon özelliğini de görmüş olalım. İkon özelliğini açar açmaz arkadaşlar karşıma böyle bir ayarlar silsilesi çıkıyor zaten. Ayarlı bir şekilde geliyor. Bunların hepsi percent, yani yüzde otuz üçe kadar kırmızı üçgen verecek, şey şu elmas simgesini verecek. yüzde otuz üç ile altmış yedi arasına üçgen verecek, sarı üçgen. altmış yedi ile yüz arasında yeşil daire koyacak. Ben bunları tabii ki ayarlayabilirim. Örneğin yüzde yirmi beşe kadar. Şöyle şuraya da yirmi beş yapalım. yirmi beş ile efendim yetmiş beş arası böyle olsun, yetmiş beş ile yüz arası da yeşil olsun diyebiliriz. Burada simgeleri de değiştirebiliriz. Mesela ben şu, şurayı daha çok beğeniyorum. Sıfırladı şeyi tabii. Burayı tekrar şöyle yapalım. yirmi beş, yetmiş beş, yetmiş beş ile yüz arası da yeşil tik olsun. İkonların nereye geleceğini seçebiliyorsunuz. Tam ortaya, aşağıya, yukarıya gibi. Nerede konumlanmasını seçebiliyorsunuz. Icon only dediğiniz zaman yine sadece ikonlar görünüyor. Right of data, yani datanın sağında, datanın solunda gibi ayarlar buradan yapabiliyorsunuz. OK düğmesine tıkladığınız zaman arkadaşlar datanın solunda beliriyor. Ama ben sağına koymak isteyeyim şöyle. Left of data değil de right of data diyeceğim. OK düğmesine tıkladığım zaman bir de buna bir koşullu biçimlendirme daha atayarak daha da görselleştirmiş oluyoruz. Evet, tablolarda koşullu biçimlendirme kuralını da bu şekilde yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar gelelim grafiklerde bu işi nasıl yapacağız. Grafiklerde de gördükten sonra dersimizi bitireceğiz. Bu grafiği siliyorum. Bir grafik ekleyeceğim. Şuradaki Stack Column Chart'ı ekliyorum arkadaşlar Power B I'daki sayfama. Burada birimleri getireceğim. Birimleri x ekseninde gelsin istiyorum. Y ekseni dediği de aslında bizim değerlerimiz. Maaş, toplam maaşı y eksenine getirdiğim zaman burada birim bazlı toplam maaşları görebiliyorum. Buradan isterseniz Data Labels'ı açalım ve görelim hangi birim ne kadar toplam maaş alıyor. Şimdi burada da arkadaşlar koşullu biçimlendirme yapabiliyoruz. Burada yine nasıl yap- yapacağız? Columns diye bir sekme var gördüğünüz gibi. Columns diye bu menüden Categories kısmında farklı farklı şeyler var. Bunu şeye göre özelleştirebiliyorsunuz. Yani mesela yönetim sütunu yeşil olsun. Yönetimi seçip direkt mesela onu işte şey ara, press şey arasında da yeşilim yokmuş. Şöyle mesela yapabiliyorsunuz. Sadece yönetimi değiştirebiliyorsunuz. Excel'de bu daha kolay tabii. Hemen seçip sağ tıklayıp yapılabiliyor ama burada böyle sağdan ayarlardan yapmanız gerekiyor. Ben şimdi bunu sıfırlayacağım. Reset to default diyeceğim. Şu aşağıda küçük bir güzel bir özellik var. Yaptığınız tüm ayarları sıfırlıyor. Ben burada all'u seçeceğim. Yani hepsini etkilesin istiyorum ve yanındaki F X düğmesine tıklayacağım. Burada yine bizim koşullu biçimlendirme ekranımız çıkıyor gördüğünüz gibi. Rule çıkıyor. Burada birim olsun istemiyorum tabii. Sum of maaş, yani maaşın toplamlarını dikkate alarak bir kural yazacağım diyorum. New rule'larımızı ekleyelim ve burada da yine number diyerek kendimize göre bir koşullu biçimlendirme uygulayalım. Sıfırla örneğin nasıl değerler varmış bakalım. beş yüz bin değerleri var. iki yüz binler var. yüz yetmiş binler var. Hatta bunu da şöyle yapalım. Data Labels'ı açalım arkadaşlar. Pardon, Data Labels'ın Evet, Data Labels'ın altında value var bakın. Value arkadaşlar display units auto değil de none diyorum. Bu sayede böyle açık bir şekilde görüyorum değerleri. Gruplamamış oluyorum. Şimdi geri yukarı çıkalım. Yine Columns alt menüsünün Color sekmesindeyim. Burada F X'e tıklıyorum. Rules kalacak, birim değil de sum of maaş, yani maaşların toplamı ile ilgili bir kural yazacağım. Bunları da number'a çeviriyorum. Ve arkadaşlar sıfırla diyelim ki yüz bin arasında olanlar, yine böyle sarı, turuncu, kırmızıdan gideceğim. yüz bin ile iki yüz bin arasında olanlar turuncu olsun. iki yüz bin ve üzeri de yeşil olsun arkadaşlar. Şey kırmızı olsun şöyle. OK'ye tıkladığım zaman böyle bir geçiş yakalamış oluyorum. Hepsi yüz binden fazla olduğu için sarı olmadı. Belki kuralı şöyle değiştirebiliriz. yüz elli bin diyelim. Şurayı da yüz elli bin diyelim. iki yüz bin. Burayı da iki yüz elli bin diyelim. iki yüz elli bin. yüz olmuş. iki diyelim. Buraya da iki yüz elli bin diyelim. Tamam, OK'ye tıkladığımız zaman bir tane sarımız oldu. İşte bunun gibi. Siz şimdi burada bu ne, neden önemli tabii koşullu biçimlendirme? Şundan önemli. Mesela siz durumunu şuraya getirdiniz. Böyle de kullanabilirsiniz ama daha güzel bir kullanımı gösterelim. Seçtikten sonra buradaki tabloyu şurada filtreye dönüştürebiliyorsunuz bunu, slicer'a. Buraya geldikten sonra mesela çalışıyoruz seçtiniz. Yine o kurallar geçerli oluyor. Ayrıldığı seçtiniz, yine o kurallar geçerli oluyor. Kural dinamik işliyor. Burada tabii koşullu biçimlendirmenin ana mantığı o. Ben buradaki slicer'ı, dilimleyiciyi alıp burada da mesela kullanabilirdim. Şöyle seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi yine oradaki şeyler geçerli oluyor, kurallar. Koşullu biçimlendirmenin ana mantığı da o aslında. Peki arkadaşlar, toparlayacak olursak koşullu biçimlendirme kuralı Power B I'da kullanışlı bir özellik. Excel'de de çok kullanıyoruz zaten. Görsel olarak hangi değerlerin kötü, hangi değerlerin iyi olduğunu vurgulayabileceğimiz bir özellik. Dinamik bir kural. Bunları Power B I'da nasıl tanımlayabileceğimizi öğrendik hep birlikte. Ben Salih Hocaoğlu. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.